Herkese merhaba. Arkadaşlar çok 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 uzun bir zaman oldu. Ee, ne, e, sanırım beş ay olmuş. Ee, bakmayı unuttum az önce ama dört veya beş ay olmuş ben video atalı. Ee, bunun sebebi kesinlikle okul ve derslerim. Öncelikle bunu söyleyerek başlamak istiyorum. Ee, yani çok video çekmek istedim. Zaten bu işi severek yapıyorum, biliyorsunuzdur. Ama hani o kadar çok hani engel oldu ki derslerim. Yani sınavlar, performans ödevleri falan, e, lise beni zorluyor. <laughs> üç senedir. O yüzden yani geçen sene okula rağmen hani ilerletmeye çalışmıştım yani kanalı falan. Ama bu sene dersler daha da ağırlaşınca yapamadım yani. Hani bir seçim yapmam gerekiyordu. Yani ya kanalla ilgilenecektim ya derslerime odaklanacaktım. Ben de derslerimi seçtim tabii ki. Ama şu an biraz daha böyle yoluna koydum gibi, biraz daha programı oturtturdum gibi. Dolayısıyla ikisini de şu an götürebileceğimi düşünüyorum. Hem derslerimi hem kanalı. E, fakat ben yokken e, tabii ki oyunda birçok değişiklik olmuş. E, birçok güncelleme gelmişti zaten. Yani bana sürekli bildirim geliyordu hani oyunu güncellemem için. Ama ben güncelleyemiyordum yani. Sadece video çekmiyorum değil, oyunu da hiç oynamadım. Yani video çekmeyi bıraktığımdan beri. Az önce bu videoyu çekmek için oyuna girdim. Neredeyse unutmuşum yani nereye tıklayacağımı falan bilemedim. Çok garip hissettim. Yani beş ay, yani yarım yıl oldu <laughs> neredeyse oyunu oynamayalı. O yüzden yani öyle biraz sıkıntı çektim az önce. Dediğim gibi birçok güncelleme geldi. Ben bunların tabii ki hepsini kaçırdım ve videosunu da çekemedim. Bunun için sizden çok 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 özür diliyorum. Ee, umarım zorlanmamışsınızdır o süreçte. Ve kanala çok fazla yorum geliyordu. Ee, bunlara da cevap veremedim. Kusura bakmayın. Bunun yanında Instagram'a çok fazla D M, mesaj geldi. Bunları da hiç açamadım. Çok özür dilerim sizden. Gerçekten ne kadar özür dilesem az şu anda. Sonuçta hani bu benim sorumluluğum ve bunu bilip video çekmeye düzenli bir şekilde devam etmem gerekiyordu. Ama elimde olmayan sebeplerdi söylediğim gibi. Az önce bir girdim. Şu anda bile bir sürü görev var. Tabii ki önceki görevlerin videosunu çekemedim. Onlar için yapabileceğim bir şey yok artık. Ama şu anki güncellemenin videolarını bu hafta içerisinde kanala yüklemeye çalışacağım hızlı bir şekilde. Yani ne kadar hızlı bir şekilde yapabilirsem. Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum ki şu üçüncü sırada, üçüncü sıradaki Tropical Romance Island eventi. Ee, daha önce videosunu yayınlamıştım kanalımda. Onu zaten herhalde görmüşsünüzdür YouTube'da arattıysanız videonun ismini. O yüzden onun nasıl yapıldığı zaten kanalımda var. Onu videosunu çekmeyeceğim en azından. <laughs> Böyle bir kolaylık sağlıyorum kendime şu anda. Ama e, ilk defa... Ay kapadım. İlk defa gelen görevler var.
Mesela şu an ikinci sırada gördüğünüz e, Living Teddy Bear Event var. Daha sonrasında dördüncü sıradaki View the Simtown Market yazan bir görev var. <clears throat> Sanırım onlar aynı şey. Biraz, bir de biraz hastayım şu an. O yüzden sesim kötü çıkıyorsa özür dilerim. Ee, onun videosunu çekmeye çalışacağım. Daha doğrusu çekeceğim yani. Ee, bir de en baştaki e, bir event var. Yine e, Promotions R Us Store'dan alıp gerçekleştireceğiniz bir hobi. Daha öncesinde bunun görevi gelmişti. Ee, bir dakika gösteriyorum. Şu üstte, üstteki kutularda vaat edilen eşyaları görev sonucu biz e, kazanmıştık. Şu anda o görevin adını hatırlamıyorum. Yine böyle buzlu falan bir görevdi. Ee, ama şimdi hobi olarak gelmiş. Bunun da videosunu çekeceğim. Bunu anlamışsınızdır büyük olasılıkla ama yine de çekeceğim. Ee, yani şu an için o şekilde. Başka e, oyunda bir değişiklik var mı? Ben mi fark edemedim? Başka videosunu çekmem gereken bir şey var mı? Şu an işinize yarayacak. Hani önceki güncellemeleri zaten kaçırdık da. Bunları yorumlara yazarsanız sevinirim. Çünkü beni biraz hani siz idare edeceksiniz şu an. Çünkü oyunla ilgili şu an için pek bir bilgim yok. Hani iki üç gün oynayınca ben yine adapte olurum ama şu an gerçekten hani ilk defa oynadığım bir oyunmuş gibi hissediyorum. Ee, o yüzden bana bu hani şu an için hangi videoları çekmeliyim öncelikli olarak, en çok hangisine ihtiyacınız var yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir de e, şunu söylemem gerekiyor. E, olmadığım süre zarfı boyunca Instagram'da da e, birkaç yenilikler yapılmış. E, canlı yayın özelliği gelmiş Instagram'a. Instagram kullanıcısıysanız zaten biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. E, o yüzden ben de orada belki bir canlı yayın yapabileceğimizi düşündüm. Şu an için söz vermiyorum. Bir tarih de vermiyorum. Yani şu zaman kesin yapacağım diye. <clears throat> Ama yapmayı düşünüyorum. Bence güzel olur. Siz ne dersiniz bu konuda? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ee, Instagram'dan beni hala takip etmiyorsanız kullanıcı adım e, açıklama kutucuğunda olacak. Oradan beni takip edebilirsiniz. Instagram'da da hiç paylaşım yapamadım. Ama orada da aktif e, halime geri döneceğim e, bugünden itibaren. Ee, başka söylemem gereken bir şey var mı diye düşünüyorum. <laughs> Video çekmeyi de unuttum sanırım. Ha, canlı yayın yapmadan önce Instagram'da bir post paylaşıp e, mesela işte akşam şu saatte canlı yayın yapacağım, beklerim gibi bir post paylaşıp sizi haberdar edeceğim. Dolayısıyla dediğim gibi beni Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. Ee, bu kadardı bu videomda söyleyeceğim şeyler. Ben direkt şimdi bu videoyu kapatıp görevlerin <laughs> videosunu çekmeye başlayacağım. Siz bu videoyu izledikten bir gün veya iki gün sonra sanırım görev videolarını da atmaya başlarım. Şu anki güncellemede olan görev videolarını. Bunun dışında e, tekrar bana takıldığınız yerde yorumlarda sormaya ve Instagram'a D M atmaya devam edebilirsiniz. Tekrardan onları cevaplamaya da e, devam edeceğim. Yani tamamen aktif olacağım bundan sonra.
Ee, bundan sonra ara verir miyiz bilmiyorum. Yani en fazla bir iki haftalık bir ara verebiliriz yine derslerimden dolayı. Ama bu kadar uzun bir ara, yani dört beş ay kadar bir ara bir daha asla vermeyeceğimizi garanti edebilirim size. Bunun için tekrardan çok çok özür diliyorum. Çok uzattım videoyu ama beş aydır çok fazla söylemem <laughs> gereken şey birikmiş. O yüzden videoyu burada noktalıyorum. Ee, söylemek istediğiniz şeyler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, iyi oyunlar.